Edirne Valisi Yunus Sezer, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlamak için Edirne'de görev yapan basın mensuplarıyla bir araya geldi. Polis Bahçesi Meriç Sosyal Tesislerinde gerçekleştirilen etkinlikte konuşan Vali Sezer, basın mensuplarının vatandaşla kurumlar arasında köprü oluşturduğunu ifade etti.
Karşımda da gördüğüm gibi e, bir yıldır arkadaşlarımız e, bugün olduğu gibi çalışan gazetecilerimiz gerçekten de sahada güzel Edirne'mizin sesini, güzel Edirne'mizi her yönüyle hem Edirne'ye hem de bütün dünyaya en iyi şekilde yansıtıyorlar. İyi ki varsınız, emeklerinize sağlık. Bütün emekleriniz ve çalışmalarınız için teşekkür ediyorum öncelikle. Diğer taraftan da bugün on Ocak sizler için önemli. Sizin nezdinizde de tüm çalışan gazetecilerimizin gününü tebrik ediyorum. Ve umuyorum ki bütün yıl boyunca güzel haberlerle hep Edirne'miz, güzel ilimiz Türkiye'nin ve dünyanın gündemine gelsin ve daha fazla Edirne'mizi ön plana çıkartalım. Bu manada da emekleriniz gerçekten çok büyük. Edirne'miz adına da hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca bizi kırmayıp bugün e, bu özel günde buraya kadar teşrif ettiğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler sahada çalışıyorsunuz ama tabii büyük bir emek, fedakarlık. Sizi arkada bekleyen aileleriniz var. E, ailelerinize de fedakarlıkları için teşekkür ediyoruz hepinizi. İnşallah mutlu, sağlıklı, uzun bir hayat ve çalışma hayatı e, sürdürmenizi canı gönülden istiyorum. Edirne'de gerçekten yerel basın çok güçlü ve e, bunu her şeyle hak ediyorlar. E, her sahada görüyoruz, alanda görüyoruz. Gerçekten de işlerini de severek yapıyorlar. E, vatandaşın sesini, Edirne'mizin sesini en iyi şekilde bizlere yansıttıkları için, köprü oldukları için bu manada da tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.